Sen seyirciler, Abubakar mükemmel bir gol attı. Mükemmel bir gol. Gedson pas Abubakar. Abubakar alamadı. Yebi çalamadı. Salih. Abubakar alamadı. Gedson alamadı. Abubakar olmadı. Masako. Masako aldı. Demi. Demi. Demi alamadı. Vuramadı. Demi olmadı. Gedson olmadı. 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 Al-Musrati. Al-Musrati. Orta. Abubakar. Olmadı. Değil mi? Değil mi? Vuramadı. Gedson. Olmadı. Evet. Rosiye alamadı. Çık çık taç oldu. Yebiç. Yebiç alamadı. Demi. Demi aldı. Demi vurdu. Sonra da kaleci korner. Kaleci vuruşu. Evet, Abubakar kaydı olmadı. Salih kaydı olmadı. Demi aldı. Demi kaptırdı. Salih alamadı. Masako kaydı olmadı. Salih aldı. Pas. Masako. Masako. Abubakar. Abubakar yukarıdan pas Yibic'e. Yibic. Yukarıdan pas vermek istedi Abubakar. Abubakar. Yibic. Demi vermek istedi. Demi. Kaçırdı. Evet. Demi. Alamadı. Demi olmadı. Gedson kaydı olmadı. Al-Musrati kaydı olmadı. Gedson kayamadı. Ahmet Ey kaydı olmadı. Geçip kaydı olmadı. Masako kaydı olmadı. Evet, Ahmet Ey. Ahmet Ey. Ahmet Ey koşuyor Ahmet Ey. Ahmet Ey. Hadi Ahmet Ey. Ahmet Ey koşuyor Ahmet Ey. Ahmet Ey olmadı. Sekecekti ama. Kaleci sekmesine izin vermedi. Al-Musrati kaydı olmadı. Salih oldu. Pas Demi. Demi. Orta yapmak istedi. Yapamadı. Masako. Orta. Yebiç. Kafa olmadı.
Yosiye. Yosiye aldı. Yosiye olmadı. Valent Yosiye. Evet. Salih kaydı olmadı. Ağlamadı. Masako kaydı olmadı. Masako aldı. Masako. Ara pas demeyeyim değil mi? Orta. Abubakar 90 ay 45 dakika attı bir. Abubakar orta ve yapmak istedi, yapamadı. Düdük. 1-0 önde Beşiktaş. Sansiyeciler. Evet. Görüntü. Evet. Gedson'dan orta. Vurdu ve gol! Abubakar! Abubakar gol attı 4. dakikana. Çok değişik bir gol. Çok değişik. Çok değişik gol attı Abubakar. Evet. Maç başladı. Düdük. Abubakar verdi pasını. Al-Mustati de verdi. Foul istediler. Vermediler foul yerine. Pas olmadı. Kaydı olmadı. Necip, evet Salih. Necip oldu. Necip pas. Abubakar. Abubakar. Orta. Yebiç'e. Yebiç. Orta. Abubakar. Abubakar direkten döndü, gol. Göz göze çarpıştılar. Göz göze sansiyeciler. Göz göze çarpıştılar sansiyeciler. Evet. Değil mi? Abubakar kaydı. Oraya verdiler. Tete onların Leno. Leno evet. Salih kaydı olmadı. Değil mi? Alamadı. Masako aldı. Pas. Abubakar pas. Leono kaleden çıktı. Pasını verdi. Evet. Hocam foul var. Foul vermiyorlar. Evet.
Amusati aldı. Pas. Abubakar. Abubakar alamadı. Evet, alamadı. Abubakar Masako aldı. Salih. Salih. Pas vermek istedi. Abubakar Gedson aldı. Gedson. Abubakar pas. Abubakar kaptırdı. Evet, Salih aldı. Kaptırdı, iyiden aldı pas Josi'ye. Josi'ye pas Ibic'e. İbic orta. Abubakar olmadı. Demi vurdu, olmadı. Demi. Evet, Gedson kaydı olmadı. Salih kaydı olmadı. Amusati kaydı. Düdük. Düdük. Amusati sakat. Amusati sakat yedi. Sansıçle. Amusati böyle kaydı. Hiçbir şey yok. Hakem de sarı kart veremez. Onlar da bir faul yaptı ama vermediler. Evet, yaptı. Semih. Semih aldı. Semih. Demir çıkıyor. Gesel giydi. Abubakar çıktı. Semih Kılıçoğlu penaltı. Dedi Şenol Güneş. Penaltı vermediler. Çıktı. Rosiye yukarıdan Semih. Semih kaptırdı. Amusati. Amusati alamadı. Gedson aldı. Hocam ne oldu? Daha önce evet. Yeşil. Evet. Yeşil. Pas. Olmadı. Amusati. Amusati olmadı. Alamadı. Kaydı olmadı. Ahmet'e kaydı olmadı. Masako kaydı olmadı. Düdük. Offside oldu.
Substitution on the field. Number 8, Wilson. Number 11,
İlbişan çıkıyor. Şaşkına gidiyor. Meskudok yaptı. Semih. Olmadı. Semih aldı. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Karşı karşıya. Semih. Semih vurdu ve kaleci dışarı. Evet. Amusati, orta, Yibic. Kafa dışarı. Dışarı. Yibic dışarı attı.
Sayın seyirciler, kaleci vuruşu. Semih. Evet, Leno.
There will be 5 minutes added time.
Verdi. Alamadı Semih. 96 5. Gedson. Gedson alamadı. Alamadı. Şimdi aldı, kaptırdı. Aldı, kaptırdı. Gedson ne yaptı daha önce? Evet, Gesel. Alamadı. Kaydı olmadı. Düdük. Evet sayın seyirciler, maç bitti. Kazanan Beşiktaş. Kazanan Beşiktaş.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our head stadium.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000. 10.000'e. Bay bay.